Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hamur Adam 2'nin 3. bölümünü oynayacağız. Daha önce ilk iki bölümü oynamıştık. Bakalım 3. bölümde bizi neler bekliyor. Baba, beni okula götürür müsün lütfen?
Arabaya bin.
Ama önce arabanın anahtarlarını bulmamız lazım. Kilitleri açmamız lazım.
Genellikle 12 kilitle kilitlerim.
Evet arkadaşlar, Liza'nın okula gitmesi gerekiyor. Geç kalmış ve bizim bir an önce anahtarları bulup kilitleri açmamız lazım. Ya bu nasıl bir psikopat bir adam ya? Bu araba bu ne halde ya? Bu nasıl kilitli bir araba? Bir arabayı da bu kadar kilitlemezsin ki. Şuraya bak, tekerleklerini bile yere sabitlemiş. Aa, ilk anahtarı bulduk arkadaşlar. Oy, köpek çok sinirli. Köpeğe yemek vermemiz lazım. İlk neymiş bu? Aa, bu sos oyunu.
Oo, nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Üç tarafını kapatmamız mı gerekiyordu? Olmadı. Tekrar deneyelim. Önümüzü kapatmaması lazım. Nasıl yapsak şu başlara çaprazlamasına koysak. Olamaz. Yapacağız şimdi arkadaşlar. Ya bu hemen kıstırıyor beni ya. Oy pıt pıt yaptı gene. Olamaz. Evet yapacağım şimdi yapacağım.
Evet, başardım. Hop, ikinci anahtarımızı, yani daha doğrusu ilk anahtarımızı aldık. İlk kilidimizi açalım bakalım. Aa, tekerleklermiş. Evet, başka ne olabilir? Bu neymiş? Işıklar. Evet, küreği aldık. Bunu da aldık. Şuralara bakalım. Aa, makara. Levyeyi alamıyoruz. Uy, burada da bir makara var. Aa, bu kabloları ne diyor? Bunların hiçbirisinin böyle olmaması lazım. Düz olması lazım diyor. Şunu şuraya mı takacağız? Aa, oldu. Bunu nasıl yapacağız? Şunu da şöyle taksak. Vay, bu da düz oldu. Bunu da şöyle taksak. Ha, yaptık tek seferde hem de. Evet canlar, ikinci anahtarımızı da aldık. Şu kapıyı da açalım tekrar. Şu kilit hangisinin? Şuymuş. Bu da tamam. Aa, şurada bir şifre var. Onu da bulalım. Bunu da böyle yere çöpe mi atıyoruz bunu?
Hayır. Şunu. Aa, konteynerin içine atacak. <gasps> Kemik verdi bize. Bunu köpeğe verebiliriz. Hemen hemen hemen. Al bakalım dostum. <gasps> Hemen anahtarı alalım. Ya çok kolay oldu. Hemen turuncu. Bu da buranın. Tamamdır. Şimdi başka ne olabilir? Aa, makaralar. Bu adamın arkasında. Bunu bir yere mi koyacağız acaba? Yok. Aa, bunun üstüne koyuyoruz. Bir tane daha bulmamız lazım. Başka var mı bakalım. Şunun arkasına da bakalım. Aa, şifre 9471. Hemen şifremize girelim. Şuraya 9471. Açıl bakalım. Evet. Çok az kaldı arkadaşlar. Liza'yı okula göndereceğiz şimdi. Bu neymiş böyle? Bu kimi ne yapacağız acaba? Ha, bunu da kediye vereceğiz. Aha, kedi de anahtar verdi bize. Kedi arabanın anahtarını verdi galiba. Ona benziyor. Arabanın anahtarına benziyor. Şu neymiş? Bunu çözemedik. Şuralara bakalım. Ha, bu elmalar. Ha, elmaları topladım. Geri geliyor bunlar. Hepsini aynı anda toplayacağız. Anladım şimdi. Diğer oyundaki gibi. Hop, ağaç anahtar da geldi. Oo, bu neymiş? Hii, ama merhaba teyze. Kapıyı açsana bize ya. Yok mu orada anahtar falan? Şöyle bir bakalım. Ha, dönüyor bu. Kırmızı. Şuna bakalım. Bu da dönüyor. Bu ne, anahtar mı? Aç kapıyı teyze, aç kapıyı, anahtar ver bize. Oo, bir tane sarı anahtar çıktı buradan. Oy, teyze kapıyı açtı. Hey, terlik atacak bize şimdi, anahtar verdi. Teşekkür ederim teyze, paspasın altına saklamış ya. Evet, şu pembe kilidi açalım. Sarı kilidi açalım. Ağaç hangisi? Bu mu? Evet. Evet canlar, 3 tane kaldı kilidimiz. Şu arabanın anahtarı sanırım. Evet. Kontağı çalıştırmak için. Bakalım başka ne bulabiliriz. Heh, şunları tamamlayalım. Ne diyor? Kırmızı, yeşil, mavi. Kırmızı. Oy. Yeşil ve mavi.
Mavi niye koyamadık? Yanlış yere koyduk çünkü. Şunları tekrar geri alalım. Kırmızıyı başa koyduk. Yeşili yanına koyduk. Mavi de buraya koyacağız. Aa, daha başa koymamız lazım. Kırmızı buraya koyduk. Yeşili buraya. Mavi de buraya. Vay, bize renkli bir anahtar verdi. Hoppa. O da buranın. Evet, süper. Tek anahtar, aa, iki anahtar varmış daha. Şimdi şunu da tamamladık. Burada başka bir şey olabilir mi? Bakalım. Aa, elma. Kedi de tamam. Aa, kırmızı ışık bu. Şifre bu. Kırmızı ışıkta bir ipucu olması lazım. Ne diyor? Aa, söylüyor tekrar. Yeşil, sarı, kırmızı. Sarı iki kere. Yeşil üç kere, iki kere. Kırmızı 2, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, 2. Evet. Neden? 1, 2, 2. Niye olmadı? Bir kere kırmızı. Niye olmadı arkadaşlar ya? Bir yeşilden başlayacağız acaba. İki kere yeşil. İki kere sarı. Yok, bir kere. İki kere sarı. Bir sarı, bir kırmızı, iki sarı, iki yeşil. Şimdi bir sarı, bir kırmızı, iki sarı, iki yeşil. Evet. Anahtar. Anahtarımız da geldi. Şimdi bakalım. Yeşil kilidi açalım. Evet canlar, bir tanecik kilidimiz kaldı. Onu da bulalım. Nerede olabilir? Mavi, mavi, mavi. Aa, şunları kullanabiliriz. Neymiş bu? Şuna bak. Aa, evet. Maviyi aldık. Bu ne işe yarıyor peki? Şunu kırsak. Aa, bu ne? Aa, arabanın uzaktan kumandasını da aldık. Başka bir şey kalmadı. Arabayı açabiliriz artık arkadaşlar. Evet, yetiştireceğim seni okula. Aç bakalım kilidi. Tamamdır. Evet. Çalıştır arabayı.
Aa, önce alarm sussun. Tamam. Yaşasın. Evet arkadaşlar, kapı açıldı ve hamur adam kızını okula gönderiyor. Evet, araba açıldı ama biz anahtarları ararken okula geç kaldım.
Tüm kapıları 12 kilitle kilitlemek genelde kötü bir alışkanlık gibi görünüyor.
Arkadaşlar kapıları 12 kilitle kilitlemek psikopat gibi bir durum ya. Psikopatlık bir şey yani. Normal bir insan kapıları 12 kilitle kilitler mi ya? Bu hamur adamın kesin başına daha önce bir olay geldi. Yoksa niye bütün kapıları 12 kilitle kilitlesin? Evet canlar, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Oyunumuz bitmedi. Daha birçok eğlenceli bölüm var. Diğer bölümlerde görüşmek için bildirim butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.